İki de kelime ezberlemiş. Baba mama, baba mama sana. Baba sana mama, baba sana mama diye. Mesela. Ne yaparız burada? Samimi söylüyorum. Gülersin ya. Niye gülersin? Ya Ecmel Vera gibi bir sebep omlet gibi bir sonucu yapamaz ya. Kesin bu kızın anası buna jest yapmak için omleti yapmış da kızına veriyor der misin demez misin? Musab şuradan senin arabanın anahtarını sallasa böyle getirse. Arabada kapının önünde. Ya evet Musab bu arabayı kullanmayı öğrenmiş getirmiş der misin? Demezsin ya. Dersin ki hanım kapının önünden almış. Çocukla da anahtarı içeri göndermiş bir de şaka yapıyor dersin. Niye? Musab gibi iki yaşında bir sebep araba gibi bir sonucu kullanamaz. Doğru mu? Doğru. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin imtihanı tam burada. Sebep basit, sonuç mükemmel yaratıyor ki Ecmel Vera'dan bilmeyesin, anasından bilesin, Musab'dan bilmeyesin, anasından bilesin, sebeplerden bilmeyesin, benden bilesin diye. İşte sebep hamurunda, çamurunda, bataklığında ne derseniz kimine hamur oluyor yiyor, kimine çamur oluyor bataklığa düşüyor. O sebepler dediğimiz dairedeki en büyük imtihanımız inanın burada. Ve şurayı tekrar söyleyeyim. Bu iktiran meselesinde tavuk yumurtayı, şeftaliyi ağacı anlamak çok kolay. Başına gelen olayda Allah'ı anlayabilmek çok daha zor. Dua dediğim bir mesele, sebeplere mi daha çok bakması, ellere mi daha çok bakması lazım, amele mi daha çok bakması lazım, ızdıraba mı daha çok bakması lazım? Bak bunu anlamak çok zor mesele. Tam buralarda taklaya düşüyoruz işte. O yüzden şu anlattığımız ders tohumdan başka hiçbir şey değil. Siz sulamadıktan sonra bu dersin kapasitesi şöyle olacaktır. Bir gün dışarıda birini göreceğiz. Yumurta tavuk diyeceğiz. Sonra kendi iç dünyamıza bir bakacağız. Bizim iç dünyamız ve kalbimiz her şeyi Allah'tan bilen bir kalp olmamış. Çok zor imtihan bu iktiran dediğimiz imtihan. İktiran ne demekti? İlk şeyin bir arada gelmesi. Bir arkasına bir cümle daha ekleyelim. Sebep basit, sonuç mükemmel ki Allah'tan bilelim. O ikisinden de bilmeyelim. Buna illet de deniyor, bilginiz olsun. İllet, hakiki sebep demek illet. Müsebbibül esbab diyebiliriz. Vacibül vücut diyebilirsin. Bunlar olamaz. Başka biri varlık yapmak zorunda diyebilirsin. Ama bu dersin terminolojisinde hangi kelime kullanılır? İllet kelimesi kullanılır. Şimdi bizde problem şöyle. Allah Azze ve Celle'nin mucize olarak yarattığı olayları biz sürekli gördüğümüzden ülfet denen bir hastalık oluşuyor. Ülfet ne demek? Alışkanlık. Çok kötü bir hastalık. Bakın karşınızda birkaç kilo bir et konuşuyor. Çok ilginç bir şey. Yani kasaptan şundan daha güzel eti kemiği getirsen şu konuşmayı sana yapamaz. En güzel böbreği kalbi getir, şu konuşmayı sana yapamaz ama şu karşınızda konuşan inanın bana birkaç kilo etten başka bir şey değil. Ve bu etin oluşumu bir damla sudan oluşuyor. Yani şu an konuşuyor bir şey ve konuşarak senin hislerine bile dokunabiliyor burada. Güldürebiliyor, duygulandırabiliyor, ağlatabiliyor. Ve bu konuşan şey, şu gördüğünüz ürün bir damla sudan oluşmuş. Size bir şey sormak istiyorum. Şimdi benim bir damla sudan oluşmam mı daha şaşırtıcı, şu an havaya uçabilmem mi? İnanın arada hiçbir fark yok. İkisine de güç kuvvet gelmiyor. Sadece havada uçtuğumu hiç görmediniz ama konuştuğumu her gün görüyorsunuz diye bir et parçasının konuşması size normal geliyor.
Ama şurada havaya uçsa dersiniz ki üf hakikaten o beklenen adam bu <laughs> falan diye. Şimdi buradaki bizim hastalığımızın sebebi ne oluyor? Ülfet. Sürekli gördüğümüz şeylerin mucize olduğunu bilemiyoruz. Bu lanet bir hastalık. Lanet bir hastalık. Allah bu ülfet perdesini bizden kırsın. Bak size bir şey anlatayım mı? Bir geldik dünyaya. Sonbaharda gördük dünyayı. Nasıl sonbaharda dünya? Üzülmüş, saçları dökülmüş, ihtiyar bir adam gibi. Boynu bükük, dişleri kırık, her yer bozkır ya da karlar altında. Aradan üç beş ay geçse, aynı o gördüğümüz yere bir daha gelsek, aman yarabbi. Bu nasıl bir yeşillik ya? Her bir ağaç damat evine gidecek gelin gibi giyinmiş. Bir de dallarına ne asmış biliyor musun? Böyle ellerinde elmalar tutuyor birileri. Birileri şeftali tutuyor. Birileri böyle kulaklarına kirazlar koymuş. Birileri kayısı tutuyor. Deriz ki vallahi bu ağaçtan bu meyvelerin çıkmasının imkanı yok deriz. Kim astı buraya deriz ya? Der miyiz demez mi? Ya vallahi deriz ya, bak ben beş ay önce gördüm. Ağaçların, toprakların hepsinin dudağı çatlamıştı susuzluktan. İnanın bana bunları biri asmış ya. Yırt ülfet perdeni, olur mu? O nazarla bak. Deriz ki ya bak birisi bu yeşillikleri boyamış ya. Böyle bir şey olamaz. Ben daha geçen gördüm buna, her yer toz topraktı, kahverengiydi ya. Birisi bu bulutları çizmiş bak buraya. Bunlar yoktu ya böyle. Karanlık bir hava vardı. Hele şu güneş. Yani ben böyle bir şey görmedim. Karanlık bir hava vardı ya. Her yer toz toprak, akrepler, yılanlar geziyordu. Yani kim asmış acaba bu elmaları, bu dalları deyip hayret eder şaşırırsın. Şu sehpa böyle güzel de bir ağaç. Davarlı mavarlı. Şöyle teker teker her birinize buradan bir elma atsam. Ya arkadaş bu ne dersiniz? Ben de derim ki bu benim yeni icadım derim ya. Bakın bu icat elektronik değil, mekanik de değil. Derim ki bak bu ağaç var ya bu ağaç, bu ağacı okşuyorsun sana elma veriyor. <laughs> Dersin ki abi ya git Allah. Var mı bir tane inanan? Varsa yana satayım elma bahçesi diye. İnanamaz kimse değil mi? Biraz daha zorlayayım, kendimi inandırmaya çalışayım. Buradan deli hastanesine değil mi? Tımarhaneye doğru gider bu. Şuradan alıyorum alıyorum diyorum ki bak buradan elma veriyorum. Ya bir tane kütükten elma çıkacağına inanmıyorsun ama öteki kütükten, odundan elma çıktığına inanıyorsun. E buradaki mantık nasıl bir mantık? Yani şu kütükle bizim dışarıdaki kütük arasındaki fark nedir? Bir fark söylesene bana. Ne? O ekili, bu da şekillenmiş. Ne farkı var? Aynı kütük ya. Odundan elma çıkar mı ya? Çıksa bundan niye çıkmıyor? Buna niye inanmıyorsun? Bu odundan elma çıktığına inanmıyorsun da öbür odundan elma çıktığına ve bunu kendisinin verdiğine inanıyorsun değil mi? İşte iktiran bu oluyor. Ve iktiranı yıkmak için de şunu dememiz lazım. Şu odun gibi basit bir sebepten böyle elma gibi, armut gibi mükemmel bir netice olamaz. Neden olamaz? Bak benim o elmam boyalı, bu kütükte boya yok. Bak benim o üzümlerim şerbetli, bu kütüklerde şerbet yok. Ben hangi tohumu eksem farklı bir sanat eseri görüyorum. Bakın bir kelimede sizinle mutabık kalalım. Hani isotun rengi, patlıcanın moru, üzümün şerbeti diyoruz ya. Bak onları köşeye koy. Bak ne var biliyor musun? Ortada hayret edilecek bir sanat var. Bu sanat kelimesinden kastı anlaman lazım. Gerçekten narı yardığınızda var mı bu kadar ince işçilik yapabilen bir tanıdığınız? Tek tek o taneleri içine konar. Burada bir sanat var mı yok mu? Burada kasıtlı bir şekilde birisi Bir hünerini göstermek istiyor bak. Şuna getirsem bunun amacı hüner göstermektir. Neden Sinan? Şu köşeler yeşil, burası kırmızı, çerçevesi kemik, camı bilmem ne bilmem ne. Dersin ki bak bu adam ince işçilik yapmış, sanat göstermek istiyor. Bak nardaki sanat hangisinde var? İçini yardığında bir olandan bin olana bölünüyor. Tadının ekşisi var, tatlısı var. Çekirdeği oraya kim dikmiş yani? Bunun için sanat okulları açılıyor. O kurşun kalemin ucuyla bilmem ne bilmem ne heykelleri yapıyorlar ve insanlara bunu gösterip tanıttırıyorlar. Ben diyorum ki delik yok, yırtık yok. Onun içerisine o çekirdek nasıl konmuş? Burada da bir amaç, bir sanat yok mu ya? Tekrar söylüyorum. Rengi, şifası, tadı koy köşeye. Baktığında bir kasıt ve sanat görüyor musun, görmüyor musun? Yani bak bunu niye görmek zorundasın biliyor musun? Bunu gördüğünde hayret edeceksin. Hayretle de secde edeceksin. Başka namaz bu, namaz bu. Başka bir şey değil namaz. Baktım, hayret ettim. Dışarıdan hayret edilir mi? İçten gelecek. Diyeceksin ki ya vallahi olamaz bu diyeceksin. Hayret edeceksin. Sonra o sanatkara hayretle birlikte secde edeceksin. Bak bu cihette çok önemli. Benim bir tanıdığım resim çiziyor. Çizdiği resmi de göstereyim mi? Öyle ya da böyle gözüküyor mu biraz? Nasıl resim sizce? Tabii özenmiş. Gerçekten güzel. Emek var. Abiler bak bir şey söyleyeyim mi? Bir sanatkarın sanatı Allah'ın sanatına benzeyince biz buna güzel diyoruz. E peki şimdi Allah'ın sanatına bak. Hiç emsali yok ya. Benim az önce gösterdiğim sanat eseri taklitten başka bir şey değildi. Neyi taklit etmiş? Allah'ın sanatını. Öyle olmuyor mu? Elma çiziliyor, armut çiziliyor, gökyüzü çiziliyor. Ve biz diyoruz ki ya mükemmel çizmişsin. Bir sanat eseri Allah'ın sanatına takliden benzediğinde biz ona mükemmel diyorsak, hiç emsali olmayan, daha ilk etapta yaratılmış şu kıvırcık saçlar, şu kaşlar, şu gözler, şu ayaklar, o ayaklarla yer çekiminin uyumu, toprağın elektriği alması, gökyüzünün güneşi. Ya bunların emsali daha önceden olmamış. Bir saniye Zülcelal ilk kez çıkarmış bunu. Nasıl insan hayret etmeyecek bunu? Sen bu resimlerden on tane olsa az önce gösterdiğim sergi açıyorsun kendine, birilerinden alkış istiyorsun. Allah Azze ve Celle'nin şu etraftaki sanat eserlerine bak. Sen bunları iktiranıyla geliyor ya bunlar. Kimden bileceğini bilmediğin anda imtihan kayboluyor. Az önceki yumurta bu sanat eserlerinden değil mi? İşte onu sen tavuktan biliyorsun. Hüznü o gün sana musallat olmuş bir insandan biliyorsun. Mutluluğu o gün aldığın güzel haberden biliyorsun. Bunların hepsini Allah'tan toplayabilsek eğer, ki buna tevhid deniyor asıl. Bunları birleyip Allah'tan bildiğin anda ne olacak? Hayretle ve muhabbetle secdeye gideceksin. Bir şeyi iyice anlamamız lazım. Şimdi biz yine örnek verirken hatırlatayım size, sıradan düşünün olur mu? Zorlamayın yani örnekte böyle. Bankaya gideniniz var mı? Gidiyorsunuz. Para çekiyor musunuz? Kimden çekiyorsunuz? Vezneden çekiyorsunuz. Vezne olmasa paranızı çekebiliyor musunuz? Çekemiyorsunuz. Şimdi vezne varken ben paramı çekebiliyorum. Vezne yokken ben paramı çekemiyorum. Peki benim param vezneye mi ait demek? Tavuk varken ben yumurta yiyebiliyorum. Tavuk yokken yumurta yemiyorum. Peki bu yumurta tavuğa mı ait demek? Olmaz değil mi? Vezneci yoksa ben evet o gün paramı çekemeyebilirim ama o para veznedara ait demek değil. O yumurtanın tavuğa, balın arıya, Mutluluğun, hüznün etrafındaki insanlara ait olmadığı gibi. Şimdi iktiran imtihanında anlamamız gereken çok elzem bir mesele daha var. İnsanda bir adet var Ömer. İnsanın adeti şudur ki kulağıyla duyduğuna gözüyle delil arar. Bir adam mesela adım atıp dese ki ya ben çok varlıklı bir adamım. Kulak duydun bunu. Göz ne arar hemen? Şöyle bakar, arabası, evi, ayağı, ayakkabısı değil mi? Ne oldu? Kulağıyla duyduğuna gözüyle delil aradı. Şuraya bir adam gelip dese ki aşağıda gördüğünüz bin kişi benim askerim. Ne deriz? Ya hadi ya deriz ya. Bir emir ver de o zaman yapsın deriz. Hazır ol dese hepsi hazır olsa kulağımla duyduğuma gözümle delil ararım. İşte kainatı okurken Allah Azze ve Celle bunu yapmış. Bize beyan etti, hitap etti. Kulağımızla duyduğumuz o ayetler var ya ayetler. Her birinin karşılığını delilinde kainat kitabından vermiş. O yüzden bence Allah'ı tanıma dediğimiz meslekte kainat kitabı okunmazsa çok eksik kalır. Üstad Hazretleri onun yanından ayrılmayan merhum Zübeyir Gündüzalp abiyle birlikte arabada seyahate çıkıyorlar. Zübeyir abi ne yapıyordur sizce? Risale okuyordur, Cevşen okuyordur, Kur'an okuyordur yani. Köşede yaparken Üstad azarlıyor. Keçeli bırak artık şunu oku diyor. Üstadım ne okuyayım deyince de kainat kitabını oku artık diyor. Ya onun da yeri çok elzem demek. O okunmayınca diğer okuduklarının sende karşılık ve mana bulmuyor. Şimdi eğer iktiran dediğimiz meseleyi, yani sebeplerin birbiriyle beraber gelerek imtihan oluşu meselesini çözemezsem ben ne olurum? Bu soruya gideceğiz. Var mı problem? Mehmet hangi hayvan sadık? Köpek. Hangi hayvandan kör? Kedi. Doğru, hepimiz bunu deriz yani. Peki hakikat nazarında da bu böyle mi? Acaba hakikat bu olaya nasıl bakmış? Haydi okuyalım.
Bismihi Sübhanehu. Mesnevi Nuriye. Katre nokta. Arkadaş, esbab ve vesaiti insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur.
Şimdi bak az önce sebepler yan yana gelir dedik. Burada da diyor ki o sebeplere yapışır, Allah'tan bilmezsen rezil rüsva olursun diyor. Şimdi ben öyle ya da böyle elektrik, su faturası, telefon faturası, buzdolabına yumurta, evime ekmek alıyor muyum bunları? Alıyorum. Yere halı, duvara boya alıyor muyuz? Alıyoruz. Peki benim bu almalarım sonuç diyelim. Bunların sebebi ne? Çalıştığımda aldığım maaş. Şimdi çalıştığımda aldığım maaşa sonuç diyelim. Bunun sebebi ne? Patron. Şimdi o para senin her şeyi yapmana sonuç oluyor ya. O paraya sebep de patron. İşte sen bunu böyle bildiğin anda ne oluyor biliyor musun? O patronunu kucağına alıp yapışıyorsun ve diyorsun ki bunsuz olmaz arkadaş. Patronum olmazsa hayat olmaz. Ya da makam sahibi bir tanıdığım var. Bak daha bugün bir dizide izledim. Adamın kafayı vuracaklar. Adam diyor ki büyük yerlerde tanıdığım var diyor. Son anda bile dayandığın yer burası oluyor biliyor musun? Allah Allah. İnsanlar önem veriyor. Niye? Çünkü ulaştıkları sonuca sebep olarak o insanları, o perdeleri görmüşler. Sen olmadan bu hayat çekilmez. Niye? Her şeyini yaratan o mu? Hayır ya. Senin hayatta beklediğin bütün sonuçların sebebini ondan bilmişsin. Senle güldük, senle ağladık, senle üzüldük, senle ıslandık falan. Hikaye öyle gider. Şimdi bu ne oluyor o zaman? O sebebi kucağına alıp yapışırsan rezil rüsva olursun diyor bak. Az önceki iktiranla birleştirebildiniz mi acaba? Şu adam olmasa bu işler olmaz. Bu adam olmasa bu mahalle olmaz. Bu adam olmasa bu memleket olmaz. Ne oluyor? Sen bütün sonuçları bir sebepten bekliyorsun. Kucağına alıp yapışıyorsun. Peki bunun sonu ne olur diyor?
Rezil rüsva olursun, hasaret olur diyor. Niye öyle diyor? Devam edelim buyurun.
Mesela kelp bütün hayvanlar içerisinde birkaç sıfat-ı hasene ile muttasıftır ve o sıfatlar ile iştihar etmiştir.
Şimdi köpek halk arasında birkaç güzel sıfatı var mı? Var. Ne derler? Sadıktır derler ya. Ya bizim bir adam var. Nasıl adam abi, sadık mı? Üf, köpek gibi ya. Aksaray Malatlısı gibi çocuk. Böyle övülür mü adam ya? Beyim beyim yıllardır sana sadakatli oldum. Sen Sivas Kangalı gibisin ya falan. <laughs> Böyle sevilir mi ya insan? Ama köpeğin o sadakati halk arasında bir darb-ı mesel olmuş yani. Evet.
Hatta sadakat ve vefadarlığı darb-ı mesel olmuştur.
Atasözü, evet.
Bu güzel ahlakına binaen insanlar arasında kendine mübarek bir hayvan nazarıyla bakılmaya layık iken maalesef insanlar arasında mübarekiyet değil, necisül ayn addedilmiştir.
Ama insanlar arasında necis necis. Pis değil mi? Şimdi birileri diyor ki köpek çok sadık diyor ya. Başka bir zümrede diyor ki sadık olur mu ya? Köpek dedim necis diyor ya. Özellikle salya veyahut kendisi ıslaksa tam böyle necis oluyor. Allah Allah. E şimdi birileri diyor ki o çok sadıktır. Birileri de diyor ki hayır hayır öyle değil, necistir köpek diyor. Şimdi ne belirleyecek bunu? Devam.
Tavuk, inek, kedi gibi sair hayvanlarda insanların onlara yaptıkları ihsanlara karşı şükran hissi olmadığı halde insanlarca aziz ve mübarek addedilmektedirler.
Kedilerde de hiç şükran hissi yok. Şimdi benim annemde var iki tane kedi. Bir tanesi neredeyse on yıllık, biri de herhalde bir iki yıllık oldu. Şimdi böyle nasıl biliyor musun? İstediğini alana kadar gelir ayaklarında dolaşır. Mama mı istiyor, su mu istiyor, sevilmek mi istiyor? Şuradan şöyle gıdı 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 falan. Sevilmek mi istiyor? Onu alana kadar ayaklarının altında dolaşır. İşi biter bitmez dönüp bir kez arkaya bile bakmaz. Ve insanlar ona ne derler o yüzden? Nankör derler, nankör. Az önce bunun suyunu kim verdi? Ben verdim. Mamasını kim verdi? Ben verdim. İşi bitince dönüp gitti deyip nankör nazarıyla bakarlar. Devam edelim.
Bunun esbabı ise kelpte hırs marazı fazla olduğundan esbab-ı zahiriyeye öyle bir derece ihtimam ile yapışır ki mün'im-i hakikiden bütün bütün gafletine sebep olur.
Şimdi bak, hırs dediğin olay köpekte o kadar ileri gitmiş ki hırs ile yediklerini sahiplerinden bile bile Allah'ı görememişler. Bu yüzden dolayı toplumda necis kabul edilmiş. Üstad Hazretleri başka bir yerde diyor ki arılar insanlara faydası fazla olduğundan baş tacı edilmişken, ne demek o? Kanatları var. Karıncalar hırsından ötürü ayaklar altına alınmıştır. Ne diyor? Yediğinden fazlasını biriktiriyorlar ya, onu diyor yani. Hırs işte insanı böyle zelil ediyor bir yerde. Köpeği neden necis hükmüne getirtmiş? Çünkü kim ona mama verse vereni sahibi biliyor. Sahibi de zannediyor ki bana sadık, sana sadık değil. Sendeki menfaate sadık. O yüzden bir insan köpeğe benzese o adam sadakatinden değil menfaatinden benziyor demektir. Devam edelim.
Binaenaleyh vasıtayı müessir bilerek müessir hakikiden yaptığı gaflete ceza olarak necis hükmünü almıştır ki tahir olsun.
Köpek sahibine değil, sahibinden gelecek menfaate ona tapıyor ve ona hırs gösterdiği için ondan gelecek mamalara, yemlere, menfaate Hırs gösterdiği için sadık gibi gözüküyor. İlk veren elden biliyor. Şimdi şu bir köpeğin maması olsa, şu an ben o mamayla ne etmişim? İktiran etmişim, yan yana gelmişim. Şurada da bir köpeğe versem mama sonucunu Mehmet sebebinden bilse, imtihanı kaybettiğinden ötürü hakikat nazarında necis denilmiş ona. Bak çok ağır ithamlar geliyor ha, maalesef. Devam edelim.
Çünkü hükümler, hadler günahları affeder ve beynen nas tahkir darbesini gaflete kefaret olarak yemiştir. Öteki hayvanlar ise vesaiti bilmiyorlar ve esbaba o kadar kıymet vermiyorlar.
Şimdi kedi gibi, tavuk gibi mübarek hayvanlar sebepleri aradan çıkarmıştır. Bu şimdi geldi mi? Geldi. Kediyi besledim mi? Besledim. Şu mama bittiği anda kedi arkasını döner gider. Sebeplere hiçbir kıymet vermiyor. Yani iktiran imtihanını kedi geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Tavuk geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Bakın bahçede tavuk besledik. Hem de güzel besledik. Her türlü yemini memini. Daha sonra ey tavuk ey tavuk gel bili bili dediğimizde dönüp geldi mi? Gelmedi. Ama köpek de besledik bahçede. Seni görünce sendeki menfaati hatırına geldiğinden dolayı seni sahibi gibi zannediyordu. İşte köpek bu yüzden necis, sebepleri aradan kaldıran kedi gibi, tavuk gibi, inek gibi hayvanlar da bu yüzden tahir hükmünü almışlar. Şimdi maalesef biraz nefse ağır gelecek de biz ikisinden birine benzememiz gerekiyor. Biz dışarıdan gelen neticeleri onları veren ellerden bildiğimiz anda maalesef mesleğimiz kelbin mesleği oluyor. Ama o sebepleri aradan kaldırdığımızda hayır hayır yani bunlar senin elinle de senin elinle de gelse, ağacın dalları eliyle bana portakal veren Allah Ömer'in eliyle de şu çorbayı verdi, şu evi nasip etti, şu güzelliği nasip etti, şu tatili nasip etti, bu çorabı almayı nasip etti, aklınıza ne gelirse yani. Bunların her birisinin asıl illetinin Allah'tan olduğunu bilmediğimiz anda meşrebimiz kelbin meşrebine dönüyor. Hafizan Allah. Devam edelim mi?
Mesela kedi seni sever, tazarru eder, senden ihsanı alıncaya kadar.
Geldi, mamayı aldı, sonra arkasını döndü gitti. Devam.
İhsanı aldıktan sonra öyle bir tavır alır ki sanki aranızda muarefe yokmuş ve kendilerinde sana karşı şükran hissi de yoktur. Ancak mün'im-i hakikiye şükran hisleri vardır. Çünkü fıtratları sani bilir ve lisan-ı halleriyle ibadetini yaparlar.
Niye sana sırnaşmıyormuş? Allah'tan bildiğinden dolayı. Peki o yemeği yedikten sonra ibadetini de yapıyor mu? Yapıyor, oku.
Şuur olsun olmasın. Evet, kedinin mırmırları Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim'dir.
Şöyle okşayan olur mu kediyi? Mır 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 ses gelir. Neymiş o zikirler? Ya Rahim zikrini çekiyor. Yani Allah birisine necis hükmü vermişken ötekine serzakir gibi ibadet bile yaptırıyor ya. Şimdi bizde ne oluyor biliyor musunuz? Sebeplere sığ bakıyoruz. Bak burada olay tam burada. Bizler bir olayı bize bakan yarar ve menfaatine göre değerlendirirsek, köpek öyle yapıyor değil mi? Bizim menfaatimize, iltifatımıza, bize yarar mı? Benim hoşuma gidecek mi bu iş? Bu nazarla baktığımızda işte hep meseleleri yanlış değerlendiriyoruz. Necis olan kelbe tahir diyoruz, temiz diyoruz. Ama hakikat nazarıyla bakarsak kedideki nankörlük değil de hakiki kulluk böyle olması lazım. Ben bunu bir kediden bile ders aldım demek ki değil.
Sebepleri aradan çıkarmamız icap eder. Sebepleri kaldır aradan, zahir olsun yaradan. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.